Şehit, varlığını ulvi değerler için feda eden, kendini yüce ideale adayan kişidir. Şehadet, davanın varlığı için kendi varlığını ortaya koymaktır. İslam'ı hayata geçirmek için hayatı gözden çıkarmaktır. Uğrunda fedakarlık yapılmayan davanın kalıcı ve kavi olması beklenemez. Şehadet, sevdanın akla fark atmasıdır. Sonsuz esenliği fark etmesidir. Toplumların kurtuluş reçetesi şehitlerin kanındadır. Nefisleri ve nesillerin güvencesi, özgürlüğün şifresi, cennetin vizesi şehitlikte saklıdır. Şehit tüm kelimeleri ilahi kelimetullah'a tahsis etmiştir. Tevhidin la kılıcını kanıyla kanıtlamıştır. Silik, sinik ve sönük bir yaşama dik, diri ve dinamik bir cevabı ancak o kutlular verebilir. Yürek volkanından saçılan ışık huzmeleri ile karanlığın üstüne yürüyenler yine o erlerdir. Asrın karmaşa, kaos ve kaosuna felah ve ferah aşısını vurmak ancak o azizlerin işidir. Hayatı sadece kendisi için yaşayan, bir başkası için yaşama erdeminden uzak olanların şehadetin sırrını çözmesi mümkün değildir. Tek dünyalı olanlar için feda etmenin mantığı yoktur. Her şeyi kâr zarar terazisinden tartanların şehadetin şerbetine ikna olmalarını beklemeyiniz. Hiç düşündük mü? Şehadete neden uzak düştük? Niçin soğuk davranıyoruz? Şimdiki zamanlarda maliyetsiz, bedelsiz, çilesiz, risksiz mücadele seçenekleri çoğalırken ölüm üzerinden gelecek tasavvurunda bulunmak kimseye makul gelmiyor. Yaşamak, hizmet etmek varken kendinden vazgeçmek de ne oluyor değil mi? Kitleleşmiş yapılarda, sisteme entegre olmuş kesimlerde, muhafazakarlaşmış muhitlerde artık cihat ve şehadet aşırılık, acemilik, aymazlık alameti olarak algılanıyor. Bu gibi temel Kur'an'ı kavramlar tedavülden düştü, ilgi görmüyor. Çünkü insanlarımız oldukça akıllı, tedbirli, tecrübeli ve de bilgili sanıyor kendini. Diyalog, sevgi, barış, çoğulculuk derken çoğu hassasiyetler hasar gördü.
Yüreklerimizi yoklayalım. Şühedanın sesi, nefesi, izi yankı buluyor mu? Şehidin sevdası, mantığı, mesajı, misyonu bize ulaşıyor mu? Evet, onlar diridirler. Bizler de onları anlayacak kadar diri miyiz? Şehitlik artık heyecan vermiyorsa, gündem olmuyorsa, nerede durduğumuza dönüp bakmamız gerekir. Kutsalın kovulduğu, değerin dışlandığı bir dünyada şehitlik de kendisine yer arıyor. Ağızlara sakız olmaktan, dudaklarda slogan olmaktan hoşlanmıyor. Bugün en aziz ve asil kavramlarımızı savunmadığımız için istismara konu oldular. İşte şehitliğin başına gelenler ortada. Sistemler, ideolojiler, kurumlar, kişiler şehadeti nasıl da kullanıyorlar. Basın şehidi, devrim şehidi, demokrasi şehidi, Marksist, faşist ve Kemalistlerin bile kullanmadan edemediği sihirli kelime. İslam'a savaş açanların İslami sembollere bu sevdası ne demek oluyor? Gerçekten şehit hangi paradigmanın hasılası? Bize düşen önce şehadet algısındaki sapma ve kırılmalara müdahale etmek, sonra da nasıl yaşayan şehit olunur buna yol bulmaktır. O halde şehitlere acımayın. Şehadet bilincinden mahrum yaşayan ölülere acıyın. Evet, en yüce mesaj, en güçlü çağrı, en güzel davet şehadettir. Cihat cepheleri, intifada rüzgarları, kıyam şarkıları, direniş destanları, özgürlük marşları yeniden yazılıyor. Şüphe yok ki Allah'ı sevmek kuru laflarla olmaz. Vicdani bir aşkla da gerçekleşmez. Bu dava sadece Allah'ın Resulüne tabi olmak, onun hidayeti üzere yaşamak ve hayatta onun nizamını gerçekleştirmekle olur. İman da şüphesiz ağızlarda gevelenen laflardan ibaret değildir. Coşturucu şiirler ve dikilmiş alametler hiçbir zaman imanı ifade etmeye muktedir değildir. Fakat iman Allah'a ve Resulüne itaattir. Resulullah'ın arz ettiği şekilde Allah'ın nizamını yaşamaktır.